Türkiye Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Irak'a gerçekleştirdiği resmi ziyaret kapsamında Basra'ya gitti. Ziyaret sırasında Bakan Bolat, Basra Valisi Esad Edani, yerel yetkililer ve iş dünyası temsilcileriyle bir araya gelerek iki ülke arasındaki ekonomik işbirliğini güçlendirmeyi görüştü. Bakan Bolat, Basra'da düzenlenen Türkiye-Irak Ticaret ve Müteahhitlik Heyeti Konferansı'nda özellikle ulaşım, limanlar ve petrol sektörlerinde yatırım fırsatlarını ele aldı. Ayrıca Stratejik Kalkınma Yolu projesi gibi büyük projelerle Irak'ı küresel bir ekonomik koridora dönüştürme hedefleri üzerinde durdu.
Biz Ticaret Bakanlığı olarak bu genel ticaret heyeti ve müteahhitlik heyeti ve müşavirlik heyeti iş insanlarından oluşan bu geniş heyetle Irak'ta 2 gündür çeşitli temaslar ve araştırmalar yapıyoruz ve projeleri takip ediyoruz. Bu noktadaki bizim ilkemiz şudur, kazan kazan ilkesidir. Her iki ülke de kazançlı olsun. Her iki ülkenin iş insanları da bu faaliyetlerden kazansın. Bunu istiyoruz.
Basra Valisi Esad Edani ise Türk İhracatçılar Birliği'ni Basra'daki faaliyetlerini arttırmaya çağırdı.
حجم التجارة المتزايد دائما ما بين.
Irak hükümeti ile Türk hükümeti arasındaki sürekli artan ticaret hacmi sürekli bir yükseliş içinde. Umarız yakın gelecekte Türk İhracatçılar Birliği çalışmalarına FAV bölgesinden başlar. Çünkü FAV bölgesi doğuya yapılan ihracatın temel noktasıdır ve FAV Limanı ile kalkınma yolunun inşası sayesinde bu kapı Türkiye'nin birçok ülkeye açılan kapısı olacaktır.
Ziyaret kapsamında Türk ve Iraklı şirketler arasında yapılan toplantılarda ticari ve yatırım alanlarındaki işbirliği fırsatları tartışıldı.